Evlenmek İsteyenlerin Duası. Eyyub el-Ensari radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'den şöyle rivayet ediyor. Ey Allah'ım! Her şeye gücü yeten, her şeyi takdir eden sensin. Benim hiçbir şeye gücüm yetmez. Sen bilirsin ama ben bilmem. Gizli olanı en iyi sen bilirsin. Ben bilmem. Eğer falan kişiyi ismini söyleyerek dinim, dünyam ve ahiretim hakkında benim için hayırlı görüyorsan onu bana nasip et. Eğer o değil de bir başkası benim dinim, dünyam ve ahiretim için hayırlı ise o hayırlı olan kişiyi bana nasip et. Onu bana nasip ve takdir et.
Geç kalmadan gel Hakk'ın huzuruna, geç kalmadan gel. İman ile Kur'an olsun yoldaşım, Hakk'ın huzuruna geç kalmadan gel. Hakk'ın huzuruna geç kalmadan gel.